Durumdaydı. Yürüyemiyordum. Neredeyse e, ellerimle hiçbir şeyi tutamıyordum. Ondan sonra e, elimi suya sokamıyordum. Banyo yapamıyordum en azından. Ondan sonra e, dört beş ay bunu e, dört beş ay böyle sürdü. Ta ki Ayşe ablayı tanıyana kadar. <laughs> Ondan sonra hayatıma bir renk geldi. <laughs> Hayatıma bir renk geldi. Gerçekten Gano e, tedavisini çok uygun buldum kendime. E, çay verdi, hap verdi. Ondan sonra Nescafe'ydi, kahveydi derken sabun vardı bir de. Ondan sonra
Ellerim iyileşti.
Ellerim iyileşti. E, şimdi işi yapmamaya başladım, yapmamaya karar <laughs> Şimdi işi yapmaya karar verdim. E, Ayşe ablaya bunun için te- çok teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum bu ilacı. Allah razı olsun hepsinden, hepinizden.
Yüzünü çek.